Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün de sizlere böyle çok basit bir gülümüz var. Bunu yapacağız. Bakın. Kırmızı gülümüz. Rengarenk böyle kalan iplerimizle yapabiliriz. Bu da siyah gülümüz arkadaşlar. Dediğim gibi birlikte yapalım. Malzemelerimiz böyle. Ben de YouTube'da çekim yaptığım için böyle model örmüştüm. Şimdi bu ipimi bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Siz de kalan iplerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir de yeşil ipim var. Bir tane anahtarlık iğnem, silikonla da yapıştırabilirsiniz. üç numara tığım var. Bu şekilde. Şimdi sihirli halkamızla başlayalım. Bismillah deyip bir, iki, üç zincir, ikili trabzan yapıyoruz. on üç tane. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi buradan bir, iki, üçüncüden bir, iki, üç. Aynı yuvaya iki defa yani bu sıramızda yirmi altı tane sık iğne, pardon, trabzanımız olacak. Böyle iki.
Aynı yuvaya Şimdi burada yirmi altı tane trabzanımız var. bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir. Şimdi burada yanına bir tane, iki tane trabzanımız oldu. Üçüncüye çift batıyoruz. Bu şekilde. bir, iki tek, bir çift. Burada bir tek bir çift arkadaşlar, pardon. Büyük sıramız da öyleydi. Pardon, burada otuz dokuz trabzanımız olacak. Bir tek, burada bir çift. Sayısı çok önemli değil sevgili arkadaşlar. Zaten gül yapacağımız için. Kusura bakmayın. Bizler de hata yapabiliyoruz tabi. Bir tek, bu ikinci çift.
Bir tek trabzan, trabzanın üzerine bir, bu da ikinci sıramız, iki, on üç, yirmi altı, otuz dokuz olacak. Bakın, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, böylece dolanıp gelelim. Şimdi tekimizi ördüm. Şimdi sıra çiftimizde, sonuncuda. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncüden bir, iki, üç zincir. Şimdi biraz önce yaptığımız tekniği yapıyoruz. iki tek, bir çift. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Abone olalım, zil butonunu açalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir. iki, aynı yere battım. Çift. bir, iki, bu üçüncü de aynı yere tekrar batıyorum. iki tek, bir çift. Bu şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. Şimdi sonuncu sıramızdayız. Burada da elli iki tane trabzanımız oluyor. bir, iki, üçüncüden iki, üç. İstersek aynı rengimizle arkadaşlar bu üzerindeki yeri yapabiliriz. Farklı da yapabiliriz. Bu da diğer modelim arkadaşlar. Bu YouTube kanalımda var bu modellerimizde. Bakın yelek modelimiz. Şimdi bunu da üzerine yapacağım.
Bu modelimiz de tığ işi. Bu modelimiz iki şiş. Şimdi bu şekilde iplerimi de değerlendireyim. Bir tane zincir çektim. İkisini birlikte aldım. Tek zincir. Şu ipimizi de bu tarafa çekelim. Bir zincir. Şimdi yandaki yuvadan bir tane kaydırma tekniğimizi yapıyoruz. Bir zincir. Yine yanındakinden iplerimizi de bu şekilde kaybede kaybede gidelim. Bu şekilde bir zincir, gene yanındaki yuvamızdan kaydırma tekniğiyle bir zincir, tekrar gene aynı kaydıralım, tek zincir. Bunda ipimizi yeterli bu kadar. Mavi ipimizi keselim. Tek zincir. Kırmızıyı aynı renkle yaptım arkadaşlar. Tığladım. Bu da böyle oldu. Farklı renk kullanmadım. Şimdi çevresini dolanıp gelelim. Sonuna geldik. Burada da yine kaydırma tekniğimizle bir tane de zincir.
Şimdi bir parça ip keselim mavimizden. Bu bakın arkadaşlar. Bu bağlantı yerimizden bu şekilde ters tarafını bu şekilde bükelim motifimizi. Böyle bir motifimiz oluştu. Bu şekilde rulo yapalım. Tam buradan, buradan Gülümüz oldu arkadaşlar, bakın. Şimdi yaprağımızı yapalım. Gene sihirli halkamız. bir, iki, üç, dört, üç zincir. Buraya on beş tane üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane ikili trabzanımızı yaptık. bir, iki, üçüncüden gene bir, iki gözükmüyor. bir, iki, üç çıkalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir tane sık iğne, bir tığımızı doladım yanındaki zincirimizden. İlk üçünü birlikte çektim. Bir tane doladım. Yanındaki zincirimizden iki kere de çıkmalı. bir, iki. iki doladım. En son beşinci zincirimizden bir, iki ve üç kere de çıktım. Şimdi burada bir, iki, üçüncüden bir, iki, üçüncü bir tane sık iğne yapalım.
iki, üç, dört, beş. Bu şekilde oldu. Şimdi tekrar gene aynı işlemi sık iğne bir doladım. Yanındaki zincirimizden iki çıktım. Üçünü birlikte bir zincir, pardon, bir doladım. İki kere de çıkmalı. iki, iki doladım. En son zincirimizden üç kere çıkmalı. bir, iki, üç. Şimdi gene bir, iki, bir, iki, üçüncüden sık iğnemizi yaptım. Yıldızlar oluştu. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Üçünü birlikte çıkalım. bir, iki de çıkalım. iki doladım. bir, iki, üç kere de çıktım. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncüden iki, üç, dört, beş. Sık iğne bir doladım. Üçünü birlikte çıktım. Bir doladım. bir, iki de çıktım. iki doladım. üç kere de iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üçüncüden iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üçüncüden Bu şekilde arkadaşlar. Şu dikmek için biraz ipimiz büyük kestim. Şimdi burada şu tepesine zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Bunu da buraya sabitleyelim arkasını. Videomuzu durdurmadan arkadaşlar detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir. Şimdi burada oldu bakın. Bu şekilde tam ortasından bir tane toplu iğne geçirdim. Buranın da ortasından bu şekilde buraya isterseniz silikonla yapıştırabilirsiniz, isterseniz böyle dikebilirsiniz. Ben dikeceğim. Böyle buraları kıvrık durmasını istiyorum ben. O yüzden şuralardan Yapraklar dönsün diye. Siz de böyle sabitleyebilirsiniz uçlarına da dikiş atıp. Dikip geleyim. Evet sevgili arkadaşlar, bu gülümüz de bu şekilde oldu. İğnemizi de çıkartalım. Sizlere de kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı ve sıhhatli günlerde kalın. Bay bay güllerimiz, bahar güllerimiz bay bay ediyor size. Bye. Arkadaşlarımıza hediye edebiliriz.